Yatarken manda yoğurdu.
Uyanmadan bilemem ki. Anlayamazsın, kaçamazsın.
Ekmek buldum da
Geldim, anlayamazsın.
Var. Yani başta zor geliyor da insan alışıyor ondan sonra.
Çöp, çöplük, çöplüklerden ekmek topluyoruz. Ekmek, çöplükten ekmek yemek ayıp, ayıp.
Bir kitap olmuş seksen lira. Asgari ücretle çalışan bir aile. Bu kitabı nasıl olsun, ben o kadar üzülüyorum ki.
Ben aç yapıyorum ya. Bana sahip çık. Buraya değil. Bak bana değil. Bana sahip çık. Bana, bana.
Kış geliyor, mont almamız gerekiyor. Kaç lira olmuş? üç yüz lira, dört yüz lira falan.
Açım. Ben göstereyim. Emekliyim.
Sana sadakam olsun.
Ha, iyi, iyi.
Sana sadakam olsun.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu.